Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Hamur Adam'da Hamur Adam'ın sıfırıncı bölümde Hamur Adam, evet, on iki kilit yazıyor burada.
Ne? Tuvalet bölümünü mü çekiyoruz? Hadi bakalım. Hadi bakalım, devam et.
Baba, baba bu Deadpool'a benziyor.
Hadi bakalım.
Deadpool. Deadpool'a benziyor baba sana.
Evet, ne demiş? Evet. Hamur adam tuvalete gidecek değil mi? O kilitleri açmamız lazım.
Evet.
Çok sıkışmış.
Evet. Hadi.
Hadi bakalım. Başlıyoruz çocuklar. Hamur adam tuvalete gidecek.
Bugün
Çok sıkışmış. Şimdi neler bulacağız?
baba, baba bir baba bir insan nasıl televizyon kumandasını koltuğun altına koyar?
Ne var koltuğun altında? Kim koymuştu o koltuğun altına?
Bu koymuş. Al seni doğasına bir vurur.
Hadi bakalım. Al bakayım, o ne, kumanda mı?
Evet.
Ne yapıyoruz? Aa, televizyonu açtık.
Allah Vallahi kedi nerede?
Orada ne var?
Şifre. <laughs> Evet.
Şifre mi? seksen beş altmış üçe bakalım, şifreyi nereye açacağız?
Evet, altmış üç.
seksen beş sekiz beş altı üç. E, seksen beş altmış üç değil miydi? Evet çocuklar, açtık.
Hızlıca attım orayı.
Al şu anahtarı da aç bakayım. Hangi renk? Renklere baksana Enes.
Evet, gri. Bak bu birazcık grimsi.
Evet, şimdi şu, o ne? Onları ne yapmış orada resimde?
Evet.
Koltukta, koltuğu da dikmişler ha, yırtılmış.
Evet.
Evet, geç bakayım bu tarafa.
Baba.
Piyanoda ne var acaba?
Yatak bile. Aa baba, sen bunu biliyor musun?
Hayır, al ortaya. Öbürünü de al. Aha.
Evet.
Hayır, yanlış yapıyorsun. Onu al bu tarafa. Onu al üstüne. Bunu da al. O da olmadı. Al bunu bu tarafa. Onu da al bu tarafa. Hayır hayır. Onu da al bu tarafa. Al bu tarafa. Bu niye olmuyor böyle? Dur bir dakika bakalım.
Baba sen bir yap.
Nasıl yapıyoruz?
Yanına basıyorsun.
Bu tarafa gelmiyor ya. Bu nasıl iş?
Hmm. Buldum.
Nasıl buldun? Hayır, o da olmuyor. Ortaya al. Evet, evet. Nihayet. Enes, sen bu işi biliyorsun ya. Aldık anahtarı.
Evet. Yani sağ almamız gerekiyormuş.
Tamam. Şimdi şey yapalım. Şu suyu nasıl açacağız? Şunu dolduralım değil mi? Dur. Dur, su dolsun bakayım. Ne yapıyoruz? Suyu açtık.
Dedim. Baba bunlar bunlar içecek için olabilir.
Tamam, şu suyu ne yapıyoruz? Şu.
Şu beldir atalım beldir. İsmini bilmiyorum.
Ha, blender.
Blender.
Aha.
Anahtar geldi.
Anahtar geldi blenderda.
Fırında.
Suyu nasıl yapıyoruz?
Baba.
Suya bir şey mi bulacağız?
Hayır. Suya.
Kova bulalım suya ya.
Bence, bence bardak.
Ha, bardak.
Bak bardak.
Tamam.
Bak.
Aha, bir anahtar da burada geldi çocuklar.
Onu aç bakayım, onu ne olacak?
Şurayı açalım. Bu ne?
Sosis. Baba koskoca doldu. Buzdolabı sadece sosis ve peynir mi var?
Baksana. Tamam, şimdi doldurduk, ne yapacağız? Hayır, dur dur dur, bir daha dolduralım. Yine doldu.
Şunu şuraya al.
Şuraya bak. Ne yapmamız lazım? Bunu doldurup o anahtarı çıkarmamız lazım.
Bak sen şu an basmadın.
E, niye olmadı?
Bak sen göstereyim mi?
Evet, evet, o anahtar da çıktı arkadaşlar.
Anahtarımız çıktı. Baba.
Suyu kapatalım. Boşa akmasın değil mi?
Evet, hamur adamın parası gitmesin.
Hamur adamın parası mı gitmesin?
Evet. Yani yani onun onun azıcık parası var yani.
Evet, şimdi sarıyı açalım. Şunu açalım. O hangisi, bu mu?
Aç. Yukarıda yukarıda.
Yukarıdaki. Evet.
Hayır, çünkü buz tutmuş.
Na, e ne yapacağız?
Bak.
Onu ısıtmamız mı lazım?
Evet, ısıtmamız için ocak değil. Bak ocak.
Ocağa mı atmamız lazım?
Hayır. Baba ya.
Aha, kaloriferde ısıttık. Ya ben hiçbir şey bilmiyorum ya çocuklar ya.
Evet ya.
Hadi bakın geç. Geç onun anahtarları aç.
Arkadaşlar maalesef maalesef şurası birazcık zorlayacak değil mi?
Tamam, onu en sona bırakalım. Anahtarları aç. Evet.
Bak hop.
Yeşil yeşil. Ha, turuncuydu pardon. Kırmızı.
Evet.
Az kaldı değil mi?
Evet. Reklam çıktı. Reklam izliyoruz.
Şu ne şu? Şunu bir öğrenelim ya. Şu piyanoya bir dokunsana. Anahtar veriyor mu? Baştan başla bakayım. Tamam. Şunlar ne şu oyuncaklar?
What?
Bu ne? Ha, renkleri buluyoruz.
E bu ne? Ne? Ne saçma bir şey oldu? Saçma. Ne saçma ama. Çok saçma.
Hayır, saçma değil.
Bu ne? Bu ne?
Nasıl olacak o?
Bu, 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 bu ya.
Bir bakayım. Aha.
Ha? Ona basınca öyle oluyor.
Aha.
Hı hı.
Allah Allah.
Hı hı.
Evet. Ha, ikili yapmamız lazım Enes.
Hı hı.
Bak ikili yapmamız lazım. Bak biliyor musun?
Evet. Bak baba.
<clears throat>
Baba aklıma geldiğim şey var.
Dur bakayım. Şu ikisini yapalım. Yine orada tek kaldı. Şu ikisini yapalım. Şu ikisini yapalım. Şu ikisini yapalım. Şu ikisini yapalım. Şu ikisini. Niye iki iki olmuyor? iki iki.
İki.
Bir olmuyor işte.
Baba yapacağım tek şey an buraya basma.
Dur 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 dur.
Bak. Bak bas.
Evet, az dur.
Baba oraya basmayacağım.
Bir daha yap, bir daha yapalım orayı. Ha dur dur, ikili ikili yapalım, dur.
Oraya basma. Dur dur dur. Dur dur.
İki. Hayır olmadı.
Baba dur diyorum dur. Baba sen iyice bozdun.
Tamam. Ha sen yap bakayım.
Hı.
Aha.
Hı. Hı.
Ama ikili kalmıyor işte. Bu ikili kalması lazım.
Sıkıntı yok baba.
Sıkıntı yok mu?
Enes Usta var.
Enes Usta mı var? Yap bakayım Enes Usta.
Enes, Enes Usta yanında. Hı. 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 Hı.
Aferin.
Enes Usta'nın gücünü gördüm.
Evet, gücünü gördük Enes Usta'nın. Şurada ne var? Şurada bir şey yok bunda. Bu neymiş?
Şifre olabilir. Hamur adamda vardı.
Şifre mi? doksan dört yirmi yedi.
Evet. doksan dört yirmi yedi.
Dur bakalım.
Şu sarı.
Şu sarı değil mi?
dokuz.
doksan dört yirmi yedi.
Oo, bana hiç ihtiyaç kalmadı.
Evet. Onu da açtık çocuklar.
Anahtarı da açalım.
Anahtarı da açalım.
Beyefendi, beyefendi.
Hani? Onu mu açtı? Hiç renk uymuyordu.
<laughs> Ben bir giriyor.
Allah Allah. Hiç renk uymadı.
Arkadaşlar bir giriyor.
Şunda ne var?
Onlarda bir şey yok ama.
Neyse şunu geçelim ya.
Evet ya, onu en sona bırakalım.
En sona bırakalım.
Ama bak onu
Aha. Bunlar ne yapıyoruz? Ha, konserveleri açıyoruz.
dur dur.
Hmm, Enes sen biliyorsun, konserveleri açıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Evet, konserveleri açıyoruz. Hamur adam var, altına işeyecek.
Evet. Ama ayıp şöyle söylemek.
Evet. Ne ayıbı? Aha, anahtar çıktı.
Anahtar. Evet, anahtar çıktı.
Tamam, şu anahtarı da aldık.
Hı hı. Baba bir tane
Kaç tane kaldı? bir, iki,
üç, dört.
üç, dört.
Evet bak şu levye de lazım, levye.
Bir dakika bak, şu şifre. Bu şifre mi?
Ne?
Bu şifre mi? Hayır.
Hayır hayır. Hamur adamdaki gibi sanıyor baba. Arkadaşlar.
Onda bir şey yok.
Makas bulmamız gerekiyor bir yerden.
Makas.
Hı hı.
Burada açılmıyor. Burada açılmıyor.
Kapat şunu ya.
Şu ne şu?
Ev buz tutmasın. Bu ne ya? Ev buz tutmasın.
Enes şunlar ne?
Onu.
Aha makas. Makası ne yapıyoruz?
Makas mı?
Saçını mı kesiyoruz?
Hayır hayır. <laughs>
Ne yapıyoruz ya makasla?
Makasla bunu kesiyoruz.
Aa, karnını kestik.
Evet, içinden anahtar koymuş hamur adam.
İçinden anahtar çıktı.
Hamur adam içine anahtar koymuş.
Evet, onu da açtık.
Sıra üç tane var.
Üç tane var, üç tane var. Şimdi ne yapacağız üç tane? Aynen gel bakayım.
Bak birazcık da ben oynayayım ya.
Tamam. Şur, şuraya bir dokunsana. Şu ne ki?
Ondan ne yapıyoruz?
Baba hiç beyaz var mı?
Ne yapıyor?
He, bunu bunun gibi yapacağız, anladım.
Aha.
Kaç var? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Unutma.
Kırmızı. Dur. Kırmızı, sarı.
Sarı, sarı zaten var. Ondan sonra
Yeşil miydi o? Kırmızı, sarı. O ne ki? Yeşil mi? Neyse biliyor musun? Kırmızı.
sarı değil kırmızıdan.
Kırmızı, turuncu, sarı.
Baba sarı değil turuncu. Sen kaldırmıştın beni.
Kırmızı, turuncu, sarı.
Sarı, sarı, sarı.
Değil mi?
Kırmızı, turuncu, sarı.
Sarı. Sarı, evet. Yeşil.
Evet, yeşil, mavi, mor.
Yeşil.
Yeşil.
Bu muydu?
Evet.
Yeşil. He.
Yeşili geçiyorsun zaten.
Pardon, geçtim yeşili. Yeşil. Yeşil. Öbürü?
<laughs> Öbürü de mavi, mor.
Mavi, mor.
Evet, mavi.
Mavi, mavi zaten var. Değil mi?
Hı hı.
Bu, bu mor mu?
Evet.
Bu?
Baba.
Son renk.
Son renk de galiba pembe. Pembe var mı hiç aralarında? Vardır, var kardeş.
Bu arada şunun yerini değişeceğiz herhalde. Evet. Mor.
Neyse baba, ben bilgisayara.
Pembe. Niye açmadınız?
Baba sen oyun oynayayım.
Ama onu büyütemiyor muyuz? Ben onun rengini anlamadım.
Tamam baba, bunu boş ver.
Hayır, boş ver değil. Şuna baksana, bu rengini uyduramadım ben. Bir bak renkler nasıl. Aha, kendisi yapıyormuş ya. Biz o düğmeye basmadık. Sen beni kandırdın.
Hayır baba, çıkmadın ki.
<laughs> Tamam, şunu aç bakayım. En zor olan bu değil mi?
Evet. Neyse baba ben Neyse baba ben bilgisayardan özellik uygulamalarımı yapayım.
Evet çocuklar, ilk sırayı yaptık.
Hı hı. Size indirmeyi unutmayın. Arkadaşlar telefondan açılmıyor. Siz sadece tablet alın.
Çok zor çocuklar bu ya.
Zenginseniz alabilirsiniz. Biz zaten çok zenginiz. Haberiniz varsa.
Evet.
Arkadaşlar orada şaka yaptım size.
Sekizi nasıl yapacağız Enes ya?
Benim oh, İlk defa <laughs> görüyorum.
Şimdi şu, <clears throat> bak şurayı yaptık.
Baba onun nasıl?
dokuz oraya gidecek.
Ha.
on, on üç bu yana gelmesi lazım. Şimdi onu nasıl yapacağız? dokuz oraya gitmesi lazım. dokuz oraya nasıl gidecek Enes?
Bilmiyorum.
on dört dokuz.
Baba dokuz oraya bir gidebilir. Dur dur dur.
Dur bir bak bir tane kaldı yer değişmemiz için.
dokuz.
Dur. Onu nasıl yapacağız?
Baba aslında bir yolu var.
on dört
Baba. Baba dur. dur, dur.
dokuz. Yine on beş kaldı Enes ya.
Baba on beş kalabilir ama şöyle yapabilirsin.
Şu on beşten şeyi değişmemiz lazım. Dur.
Ha, baba. Nasıl yaptın onu?
Yaptık herhalde Enes.
Ne?
Bence yaptık.
Nasıl?
Aha. Bak. Yaptık çocuklar, evet. Evet çocuklar, başardık bunu da.
Nasıl yaptın?
Yaptım işte.
Allahu Ekber nasıl? Lev, levya.
Şimdi ondan ne yapıyoruz de?
Levye.
Levi, levyeyle ne yaptık? Onu açtık. Şimdi bir anahtarımız kaldı.
Evet. Evet. Onu nereden bulacağız? Hiçbir fikri, hiçbir fikrim.
O nerede çocuklar ya?
O da galiba şurada.
Ha, biz şunu yapacağız.
Evet, onu da yapamadım.
Şimdi bir dakika. iki, bir siyah, üç beyaz. iki, bir siyah, üç beyaz. iki, bir siyah, üç beyaz. Dur. Bakalım bunu nasıl yapacağız Enes?
Evet. Aa baba.
Bu bir. Değil mi? bir. Dur bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş. Bu bir, iki siyah. üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ondan sonra beş değil mi?
Bir iki.
bir, iki, üç, dört, beş. Ondan sonra iki. Evet çocuklar. Bu çok zordu ama bunu da becerdik.
Baba ben açabilir miyim?
Evet sen aç.
Evet, sen aç.
Aç bakayım.
Niye sen açtın?
Aç bakayım. Enes altına işeyecek çabuk.
Birazcık daha tutarsan şu anahtarı da açacak.
Altına işeyecek. Aç aç.
Şu kart açmayacağım.
Aç aç aç. Aç altına işemesin aç.
Şu dolma ekranı ilk önce.
Oo, annesi kızar.
What?
Evet çocuklar, açtık tuvaleti.
Bu hamur adamın annesi yok ki.
Aha tuvalete gidecek. Hadi git git. Evet çocuklar.
Git kapıyı da kapatmayı unutma.
Bölümün sonuna geldik.
What?
Evet tuvaletini yapıyor hamur adam.
Evet.
Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Okey.
Hoşça kalın.
Kurtarmak için. Peki.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet. Bu sadece bir bölümmüş.
Hadi bay bay, görüşürüz.
Size çok seviyoruz. Bye bye.